Fx eşittir x kare eksi 2x artı x fonksiyon grafiğinin a birim sola b birim aşağı ötelenmesiyle gx x kare artı 6x eksi 4 fonksiyonu elde ediliyor. Buna göre a artı b toplamı nedir? Bu tarz sorularda ben fx fonksiyonunu tam kare ifade biçimine çeviriyorum. X kare ve eksi 2x'in içinde bulunduğu tam kare ifade hangisi arkadaşlar? X eksi 1'in parantez karesi. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, bir de artı 1 geliyor. Peki buradan bir artı 1 geliyor. 2 olması için benim bir daha eklemem lazım. Demek ki aslında benim f fonksiyonum x eksi 1'in karesi artı 1. Aynı mantığı gx fonksiyonunda da yapalım. X kare ve 6x'in içinde bulunduğu tam kare ifadem benim x artı 3'ün parantez karesi. Buradan x kare artı 6x artı 9 geliyor. Eksi 4'ün gelmesini istiyorum. O zaman ben 9'dan 13'ü çıkartırsam eksi 4 gelmiş olacak. Şimdi bana a birim sola diyor. Sağ ve solda ne oluyordu arkadaşlar? X'in içindeki yani parantezin içindeki yer değiştiriyordu. Burada x eksi 1 iken x artı 3 olmuş. Demek ki 4 birim sola götürmüşüm ben. O zaman a değerim 4'tür. Yukarı aşağıda y değişiyordu. Yani en sondaki sabit sayım değişiyordu. Y değerim değişiyordu. Ben artı 1 iken eksi 13'e getirmişim. Demek ki 14 birim aşağı getirmişim. O zaman benim b değerim de 14 oluyor. A değerim 4. B değerim de 14. Bunları toplarsam 18 yapar. Demek ki doğru cevabım D seçeneği.